Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sefer Tek Metin iki oynuyoruz ve yeni bir server. Rubium'dan sıkılanlar olmuş. Buyurun size Seno'nun aynı file sahip olan bir kişi. Daha doğrusu aynısı, sadece biraz daha bir şeyler eklenmiş. Ben tabii ki mavi bayrak olacağım. Ne yapayım? Lycan mı olayım, savaşçı mı? Şu anlık Lycan olalım. Tamam mı? İyice gelişim zaman direkt ben savaşçıya dönerim. İsmimize ne koyalım cidden? Ben böyle pek isme önem vermiyorum ama kafadan sallayalım. Ya da kısacası Dark yazalım ya, bitti. Bakalım Kur'an var mı? Kullanıyormuş birisi. Panter yazalım. Tamam, Panter'i kimse kullanmıyormuş. İsmi biraz garip oldu ama kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Şimdi Seno Metin iki gibi istiyordunuz. Aslında Rubin'in Metin iki gibi istiyordunuz. Aynı onun gibi ama sadece birkaç tane kuşak eksik. Lycan bıçak savunmayla güçlü. Yani ona özel e, nasıl desem Lycan, e, Lycan savunması veya da bir şey savunması yok. Sadece çiftel bıçak savunması var. Bıçak savunması yaptığın zaman hem Ninja'ya hem de ise Lycan'a işliyor. Gördüğünüz gibi adamlar yetmiş beş level, elli iki level, otuz levellerde. Başlangıç klasik her zaman bunları veriyor. Şimdi serveri şöyle bir tanıtmama gerek var mı? Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Bu videoda pazar günü gelecek. Şu an cumartesi tabii ki. Yoruma yazanlar olmuştu. Ben de şöyle bir yapayım dedim. Tabii ki en sevdiğim atı veriyor abi. Siyah bir rüzgar at. Ve bunu Rubinum'da ben bu ata kabus at dedim. Kusura bakmayın çünkü bazı serverlerde buna kabus deniliyordu. Bazılarının ise Yağız diyordu. Yağız at diye bir şey. Bunda ise ne diyorlar mı? Siyah at. Zırhçıda ne var? Klasik gördüğünüz gibi artı dokuz itemler var. Silahçıda bakıyoruz silahçı hemen. Silahçıda ise artı dokuz şeyler var. Kargı var burada en sevdiğim. Skill'leri buradan alıyorsunuz. Tabii ki sen skill'leri de burada. Bir bakalım şu ana kadar kuşak düşüren var mı? Veya da bir şey yapan var mıymış? Hemen bir bakalım. K D P işte bir şeyler düşürmüşler. Depocu burada. Market nerede peki? Depocu buradaysa. Market C birde. Anlaşılan C bire de ben giremem şu anlık. Veya bir dolu zaten server. Neyse. Şöyle bir bakalım pazara. Tabii ki otomatik, yani nasıl desem çevrim dışı pazar var. Onu kuruyorsunuz. Aa bak buradaymış. Ve tabii ki B K takası var. Farklı farklı B K'lar getiriyorsunuz. Şurada kitap takası et. on tane farklı B K, yani aynı olur fark etmez. Size kullandığınız bir tane skill'in B K'sını veriyor. Bunu anlamadıysanız kanalımda videosu vardı bununla ilgili. Senon'da. Bu simyacı. Hemen şuradan simyacımızı alabiliyoruz mu? Simya marketi aç. Oo, marketi bile varmış. Öz, süre özgütü var. Yeni bir teknik varmış. Tamam, şu anlık iş yok zaten elimde. Ee, bu nasıl? Yani bunun sistemi ise Ejder taş arındırma diyelim de hemen şöyle görevi başlatsın. Ya doğrusu buraya açtı. Burada ise kuşak kombinasyonu var. Birleştiriyorsunuz kuşakları ve satıcı da burada gördüğünüz gibi. Kral kuşak nereden çıkıyor? Onu hemen gördüğünüz gibi pet şey var. Beyler kuşak birincisi boss. O kresi keserseniz içinden kral kuşak çıkacaktır. Bak adam kor çıkarmış bile.
Tane iki M'den satılır diyor. Kor. İşte iki yüz elli M'lik barlar var, potlar var. Efsun nesneleri bir burada. Ana Efsun nesneleri buraya eklenmiş. Bu sadece normal şeyler için. Eğer e, kasmak istiyorsanız bunu metin kesiyorsunuz. Metinden çıkıyor. Sadece bir e, yorumlara çok kişi yaz. Yaklaşık ciddi veya bir kişi yazan var. Tek Metin ikide video çektiği. Buyurun size tek Metin iki. Bu da size bağlı. Devam etmemi istiyorsanız ederim. İt-, etmek istemiyorsanız yoruma yazın. İstemiyorsunuz tabii ki. Şu ışınlama yüzüğü şöyle bir koyalım. Bir dakika dur, vurmadı. Tamam. Hemen şöyle. Işınlama yüzüğünde neler var? Ee, nasıl desem, bazılarında şey var. Nasıl desem. Ee, yok, depocu aç, X P sıfırla, sonra e, sikeleri sıfırlama falan var. Kitleme var burada. Yan panel iki tane. Burası kemerin yeri. Burası ise karakterin yeri. No, depocu var. Çevrim dışı market, Efsun botu, hızlı ekipman ve kitleme için var eşyaları. Bakalım metinden ne çıkacak ve yaratık kestiğiniz zaman ise kor çıkması lazım. Biraz zor çıkıyor anlaşılan ve bulmaca kutusu çıkıyor. Bulmaca kutusundan ise ve içinden böyle itemler çıkıyor. Tabii ki atmayacağım, bana lazım olacak ve bedensel, zihinsel daha sonra. Bedensel abi. Hemen şöyle havaya veriyoruz. Direkt buraya çekiyoruz. Ve buradan bir tane kılıç çevirmeyi seçecektim ama ne yazık ki şey yaptım. Ar-, ne çıktı? Arttırma sandığı çıktı. Yani bunun içinde Efsun nesnesi var. Şimdi lazım olmayan B K'ları hiç almak istemiyorum. Sadece şöyle bir alacağım. Çiçek sandığı var. Bunda da işte şemnem yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle ben ikinci yere koyacağım bunu. Şimdi ne çıktı? Ateş vuruşu at. Kıvılcım at. Bana lazım değil. Kurt atlayışı kalsın. Kıvılcım da kalsın. O da kurtun. Gitti. Kurt oynayacağım. Eğer yapabilirsem onu oynamak istiyorum. Hemen şöyle havaya basalım. Kor çıkmadı. Şu anlık sanırsam birinci köyden kor çıkmıyor. Ya da otuz yer olacaksınız öyle. Atı çağır abi. Hemen şunu da arkaya atalım. Tamam. Metin genellikle biraz zor çıkıyor. Anlı yok, aynısı. Tamam tamam. Her şey aynı yerinde çıkıyormuş. Koruma taşı artı dört çıkarmış adam. Server güzele benziyor. Bak şimdi. Tıkladığım zaman içinden Efsun nesnesi çıktı. Yani bu arttırma. Bunda ise çiçek var. Çiçeğe tıklamayacağım tabii ki. Kalsın o bulmaca kutusu çıktı. Bulmaca kutularını toplayın. Tamam, yeni enerji parçası yok. Neden? Ben onu anlamadım şimdi. Enerji parçası yok burada. Çıkmıyor da. Server güzele benziyor ya. Özlemişim. Tabii ki bu sizin kararınız. Devam etmemi istiyorsanız ederim. İstemiyorsanız boş verin. Hemen şöyle benim için partner dedi mi? İsmim biraz <laughs> garip geliyor ya. Part neymiş? Pantermiş pardon. Şimdi buradan bana bir şey çıkmadı. Ne çıktı? Yaşama isteği. Kurtum değil mi abi bu? Kalsın. Benim bildiğim kadarıyla kurtum bu. Hemen şunu şöyle koyalım. Bulmaca kutularına bir zahmet arkaya. Tamam. Bu pençe de şu üçüncü yere geçsin. Pete bağışlayacağız çünkü. Veya da satarım. Sıkıntı yok.
Şimdi ne yapalım? Ben biraz para kasayım. Ge-, e, pa-, para kasayım. Efsunları şey yapayım. Yani işlemleri. Ondan sonra direkt Dolunay veya K D P düşürmeye gideyim. Çünkü on üç level oldum. Ama ilk önce şu X P'yi durdurmam lazım. Nasıl durduracağım? Beyler şunu unuttum. Ben tecrübe dedim değil mi? Kusura bakmayın. Oyun seçeneklerine girin. Tecrübeyi buradan kapatabiliyorsunuz. Ekipmanı da kapatabiliyorsunuz. Yani kimse görmesin diye. Neden burada kar yağıyor abi? Ben karı nasıl kapatacağım? Yok, burada değil. Burada da kapatılmıyor. Sadece hava siyah oluyor, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Neyse, e, ben anca şuna işte bir buçuk ekleyebildim. Hepsini sizi çıkarıp değiştirmem lazım ayakkabıyı. Metin arıyorum şu an, metin yok. Şimdi itemleri yaptım. Hadi o zaman şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki bu buçuk falan getirdim. Ekranda bir şey kaldı abi. Hesap güvenlik diye bir şey diyor. Hemen şöyle bir vadiye gidelim. Dolunay ya da K D P düşürmem lazım. Vadinin ortasına başlıyoruz değil mi? Evet, güzel. Abi bu ekrandaki ne ya? Bu ne abi? Bakra ışınlanınca ekrandan bu çıktı. Adam bu arada tabii ki bazıları ok reisi arıyor. Bazıları ise Metin arıyor. Şu adam genellikle ok reisi arıyor. Ya da Metin'e gidiyor, K S atıyor. Arkada Metin var. Ona vurmak yerine gidiyor adama K S atmaya çalışıyor. Neyse. Hemen şuraya gideceğiz. Şurada, e, ne, nasıl desem, vahşi okçu var. Bakalım Dolunay veya K D P düşürürsek güzel. Beyler geldik ama kesmişler. Başka çaresi yok. C'ye atacağız. Bir tane buldum. Hemen şöyle bir keselim. Çünkü burası bayağı bir dolu. Bayağı bir kişi var burada. Geliyorlar buraya bunu, bunu kesmeye çalışıyorlar. Abi ikilerlikler bile burada ya. Hadi bakalım Dolunay kılıcı. Şansa bak ya. Vurmayacaktım abi sonunda ya. Otomatik saldırı yapmışım ya. Ona kilitlenince vurdu. Bayağı bir vurdu ona. Vurmasaydı Dolunay kılıcı çıkardı. C'ye atalım o zaman. Neyse beyler bir tane daha buldum. Karakter atmış bulunmaktım şu an. Beyler C ikide bir tane daha buldum. Şu ileride bak, unut, görmedim onu. C atınca gördüm ben onu. Karakterden çıkınca onu gördüm. Hemen şöyle bir gidelim keselim şunu da. Düz kesersek daha iyi. Sadece vur abi, sadece vur. Skill yok. Vur vur vur. Vur. Bir kez daha vur. Tamam bırak. Hadi bakalım. Çıkmadı. C bire geçeceğiz. Çıkmadı Dolunay kılıcı. Her yerde ikişer tane var. Bu vahşi uzmandan. İki tane aşağıda var, iki tane burada var. Hep. Bir şunu da keselim bakayım. Dolunay. Hadi abi. Adamlar çıkarmış, bir ben çıkaramadım ya. Bir tane daha bulduk vahşi uzman. Her yerde dört tane var. Yukarıda iki tane var. Burada da iki tane var. Dört. Bir de şu arkamda var. Çıktı mı? Bir kez daha vurayım. Bakalım.
Dolunay kılıcı çıktı. Hem de iki tane. Beyler daha demin Dolunay çıkardığımı gördünüz. Bugünlük bu kadar yeter. Ee, tabii ki devam istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Şurada Dolunay kılıcının ikisi de burada. Tabii ki şu an biraz kasıyor. Dolunay'ı direkt buradan çıkarabilirsiniz. İki tane burada çıkıyor. iki tane de burada çıkıyor Vahşi Uzman. Bugünlük bu kadar yeter. Serinin devamı istiyorsanız yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. İstemiyorsanız da yazabilirsiniz orada. Devam etme ya da et diye. Bugünlük bu kadar yeter. Bir videonun sonuna geldik. Daha çok böyle Metin iki videoları istiyorsan videoma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı kesinlikle unutma. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.